Merhabalar. Yaklaşık iki aydır e, evden çalışıyoruz. Belki daha uzun zamandır. Artık hepimiz deneyimlerimizden yola çıkarak e, teoriden uzaklaşıp pratikte evden çalışmayla ilgili yorumlar yapacak vaziyetteyiz. Bizim sektörümüzün üstadı azamlarından olan Peter Drucker daha bin dokuz yüz ellili yıllarda bir gün gelecek zamandan ve mekandan bağımsız çalışma olacak demiş ve biz maalesef onun e, uzgörüsüne iki bin yirmili yıllarda ve metazori ile ulaşmak durumunda kaldık. Bundan sonrası için peki evden çalışmayla ilgili e, içgörülerimizi şöyle bir toparlayacak olursak ben kendi deneyimlerimden ve bana aktarılan deneyimlerden yola çıkarak şunları fark ettim. Önce bazı mitler var, bunları konuşalım. Bir de uzaktan çalışma bizim bazı özelliklerimizi hakikaten geliştirdi, bunları konuşalım. Mitler nedir derseniz birinci mit şu: uzaktan çalışma çok güzeldir. Efendim bu kabul edilemez. Bazıları için çok güzeldir ama bazıları için çok zorlayıcıdır. Burada bizim karakterimiz ve temel değerlerimiz çok ciddi rol oynuyor. İşbirliğini seven, sosyalleşmeyle ilgili değerini önceleyen insanlar bu süreçte gerçekten çok zorlandılar evde olmaktan. Ama daha izole, kendi başına çalışmayı seven insanlar ise üretkenleştiler. Diğer taraftan bazı sektörler ve meslekler için ise evden çalışmak e, mümkün değil ya da sürdürülebilir değil. Onun için bu konuyu kişiden kişiye ve durumdan duruma ele almak çok daha sağlıklı. İkincisi, özellikle çalışanı böyle elinin altında tutmayı seven yöneticiler var. Herkesi temsil etmeyebilir bu söylediğim ama çok sayıda yönetici şöyle bir mit ortaya atıyordu. Ya evden çalışmak çok da verimli değil. Stanford Üniversitesi Nicholas Bloom diye bir çağrı merkezi yatırımcısı ile bir çalışma yapıyor. Çağrı merkezi çalışanların bir kısmını evden, bir kısmını hali hazırdaki düzenlerinden çalıştırıyorlar. Ve çalışmanın sonucunda e, iş gücü verimliliği artıyor. Çalışan devir oranlarında düşüş oluyor. Çalışan mutluluğu artıyor ve e, harcamalarda ciddi düşüşler oluyor. Bu işi nasıl yönettiğimiz, işin verimli ya da verimsiz olmasını gerçekten belirleyecektir. O yüzden Profesör Doktor Edward Deming'in planla, uygula, kontrol et, önlem al döngüsünü mutlaka e, işlevsel hale getirmek ve evden çalışma ile ilgili standart operasyonel prosedürlerimizi yazmak, e, işi planlamak ve plana uygun şekilde yönetmek evden çalışmanın verimliliğini artıracak ve bu miti de değersizleştirecektir. Bir başka mit, evden çalıştığımız zaman iş ve yaşam dengesi bozulur.
Yine eğer planlama konusunda sıkıntılarımız varsa bu doğrudur. Bir de pandemi sürecinde konuyu biraz daha farklı ele almamız lazım. Çünkü biz şu anda sadece bir evden çalışma sürecini yönetmiyoruz. Aynı zamanda karantina sürecindeyiz de. Dolayısıyla herkesin aynı anda evin içinde olduğu bir durum söz konusu. Eğer aile üyeleri de evin içindeyse size şunu tavsiye ederim. Onlarla birer sözlü kontrat yapın ve sürecin dinamiklerini, gerçeklerini anlatın. Çünkü hala zihinler şu konuda e, bulanık. Biz tatilde miyiz? Gerçekten çalışıyor muyuz? Karantinada olduğumuzu ve bu süreçte herkesin sorumluluklarını hatırlatmak iş yaşam dengesini bozmanın e, önüne geçecektir. Diğer taraftan e, yine ortaya atılan mitlerden birisi uzaktan çalışma iletişimin kalitesini çok bozuyor. Burada da iletişimle ilgili yetkinliklerini geliştirmiş insanlar zorlanmayı bırakın ekran üzerinden ve diğer kanallardan çok daha efektif iletişim kurar hale geçti. Peki bu süreç bize bireysel olarak neleri kazandırdı kısmı ile ilgili de bir iki kelam edelim isterseniz. Ben bu süreçte bu sosyal izolasyon ve frene basma durumunun kendimizle ilgili içgörü kazanma, değerlerimizi fark etme, güçlü yönlerimizi ve geliştirmemiz gereken özellikleri anlamayla ilgili çok büyük bir fırsatı getirdiğini düşünüyorum. Ben kendi değerlerime baktığımda özellikle özgürlüğün benim için ne kadar önemli bir değer olduğunu bir kere daha idrak etmiş bulunuyorum. Bunun dışında işbirliği, öz denetim, sabır gösterme, dostluk, aile gibi değerlerin de benim önceliklerim arasında olduğunu bir kere daha idrak ettim. Kendime ait kuvvetli yönleri fark ederken hakikaten zaaflarımı da idrak ettim ve bu içgörüyle kendimi geliştirmek, daha iyi versiyonuma taşınmakla ilgili bir takım kararlar da aldım. Ve sürecin bence en önemli olumlu katkılarından birisi o beyni, işte bazı kaynaklarda default mod diyorlar, ona yapılandırma modu da diyebiliriz. O moda geçtiği için yaratıcı ve yeni fikirlere çok açık hale gelmesi sağlandı. Bu süreçte birçoğumuz iş modellerini değiştirdi, iş yapış şeklini değiştirdi. Daha inovatif yaklaşımlarla işini yapar hale geldi. Ve bir başka şey, uyum becerilerimizi test ettik. Sürekli dilimize pelesenk olan o çeviklik konusunda nasıl olduğumuza dair de bir farkındalık kazandık. Ve bence en ama en önemlisi, ben gerçekten öz disiplinli birisi miyim değil miyim sorusunun cevabını verebilmek için kendi kendimizle baş başa kaldığımız ve uzaktan çalıştığımız bu günler birer fırsat oldu gibi görünüyor. Bilmem sizler ne dersiniz?